Bu videomuzda iPhone'umuzu tamamen silerek nasıl sıfırlayabileceğimizi göreceğiz. Fotoğraflarınızı galeriniz üzerinden normal bir şekilde silerseniz iCloud'a senkronize olarak oradan da silinecektir. Bu yüzden normal bir şekilde silmeyin. Telefonumuzu sıfırlamak için ayarlar kısmına tıklıyoruz. Biraz aşağı inerek buradaki genel kısmına tıklıyoruz. En alttaki iPhone'u aktar veya sıfırla kısmına tıklıyoruz. Burada iki seçenek var. Sıfırla derseniz burada gördüğünüz ayarları sıfırlayacaktır. Biz iPhone'umuzu komple silmek istediğimiz için aşağıdaki tüm içerikleri ve ayarları sile basıyoruz. Burada iPhone'umuzdaki bütün uygulamaları ve verileri sileceğini gösteriyor. Sürdür diyoruz. Buraya iPhone'umuzun parolasını giriyoruz. Burada istersek verilerimizi iCloud'a yükleyebiliyor. Ben yükleme attı diyorum. Ardından Apple kimliğimin parolasını soruyor. Apple kimliğimin parolasını giriyorum. Bu işlem iCloud'daki verilerini silmeyecektir. Sadece bu telefondaki verileri silerek telefonunu sıfırlayacaktır. İşlem devam etmek için iCloud şifresine ihtiyacınız var. Eğer şifreyi bilmiyorsanız telefonu sıfırlayamazsınız. Ee, gelen silme ekranında sürdür diyorum. Şifremizi girerek iPhone'u sil diyoruz. Ve iPhone'u silmeye başladı. Ee, yaklaşık olarak bu silme işlemi beş on dakika civarı sürebiliyor. Evet, telefonumuz birkaç kere yeniden başladıktan sonra silme işlemi başarıyla tamamlandı. Sizi bu şekilde bir ekran karşılayacak. iPhone'u silmeden önce farklı bir cihaza kopyalamak isterseniz şuradaki videodan izleyebilirsiniz. Ee, video faydalı olduysa aşağıdan beğenebilir. Benzer iPhone videoları için kanalıma abone olabilirsiniz.